Evet, gelelim kazanımı kavrama testlerimizden dördüncüsüne arkadaşlar. Üç çocuğundan ikisi ikiz olan bir anne çocuklarından her birine en az bir oyuncak vermek üzere yedi farklı oyuncak almıştır. Anne ikiz çocuklarına eşit sayıda oyuncak vermek şartıyla, ikiz çocuklarına eşit sayıda oyuncak vermek şartıyla bu oyuncakları çocuklara kaç farklı şekilde dağıtabilir diyor. Şimdi üç tane çocuğumuz varmış bizim. Bu üç çocuktan ikisi ikizmiş. Bu iki tanesine ben aynı oyuncak vereceğim diyor. Ve yedi tane oyuncak olacak. O zaman burada durumların hepsini yazalım. Mesela ne verirse e, sağlar. Mesela diyelim ki ben buraya bir tane oyuncak versem, buraya bir oyuncak versem geriye altı oyuncağım kalmış olur. altı oyuncağı bunlara üç üç dağıtabilirim. Evet. iki oyuncak versem geriye beş oyuncak kalmış olur. beş oyuncağı ikiye bölemem. O yüzden demek ki iki oyuncak veremiyormuşum. Yani çift oyuncak veremiyormuşum. E, ikinci durum olarak üç oyuncak verebilirim. üç oyuncak verirsem dört oyuncak kalır. Bunları iki ikiye bölüştürürüm. E, ya da beş oyuncak verirsem geriye iki oyuncağım kalır. Bunlara bir bir bölüştürürüm. Şimdi burada biz üç durum yazmış olduk. Birinci durum bu şekilde ya da ikinci durum böyle ya da üçüncü durum böyle. Şimdi tek tek dağıtalım o zaman oyuncaklarımızı. Elimizde yedi tane oyuncak var. yedi oyuncağın birini ilk baştaki çocuğuma verdim. Geriye kalan altı oyuncağın üçünü şu ikinci çocuğuma verdim. Geriye üç oyuncağım kaldı zaten. üç oyuncağın üçünü de kalan diğer ikizime vermiş oldum. Bakın hepsini dağıttım. Zaten alttakileri toplarsanız da yedi yapması gerekiyor. Ya da ya da dediğim için artı koyuyorum. Tekrar oyuncaklarımı dağıtana kadar aralarına çarpma koyacağım. Önce yedi oyuncağımın üçünü verdim. Kalan dört oyuncağımın ikisini birine, ikinin ikisini yine öbürüne vermiş oldum. Ya da deyip diğer durumu da yazıyorum. yedinin beşlisini yazdım. Geriye ne kaldı? iki kaldı. ikinin biri, birin biri. Bunları artık hesaplayıp toplayacağım. yedinin biri yedi yapar. altının üçü yirmi yapar. üçün üçü bir yapar. yedi üç otuz beş yapar. dördün ikisi altı yapar. bir yapar. İnşallah yanlışlık yoktur. yedinin beşlisi aynı zamanda yedinin ikilisine eşittir. yedinin ikilisi de altı kere yedi kırk iki bölü ikiden yirmi bir yapar. Bunları artık hesaplamayı biliyorsunuz. iki, bir. Buradan yüz kırk artı beş kere altı otuz, üç kere altı on sekiz, üç daha yirmi bir. Burası da kırk iki. Bunları toplarsam üç yüz elli, kırk iki daha üç yüz doksan iki yapmış oldu, değil mi? Tamam. Geçiyorum ikinci soruma. Ne demiş bize ikinci soruda? Onu da yine şöyle yapalım. Hı.
Bir tane A kümesi vermiş, bir tane B kümesi vermiş. K alt kümesi A ve K kesişim B kümesinin elemanları asal sayılardır. Ha. Şimdi diyor ki bir tane K kümesi var. Bu K kümesi A'nın alt kümesi diyor. Yani şu elemanlardan oluşuyormuş. O K kümesiyle bu B kümesini kesiştirdiğim zaman bana asal sayılar geliyormuş. Şimdi o zaman ben K kümesinin elemanlarını bilmiyorum. Ama K ile B'yi kesiştirdiğimde asal sayılar geliyorsa demek ki bu K'nın içerisinde asal sayılar olacak, değil mi? Şimdi şöyle yapalım. Benim kümem dört elemanlı olacak. Bunu yazdım. E, kesişimleri asal sayılardı. Asallarım iki, üç ve beş, değil mi? K ile B'yi kesiştirdiğim zaman sadece iki, üç, beş oluyormuş. O zaman B'deki şu değer bir ve dört burada bulunmayacak. Bunu anladık. Tamam. Şimdi diyelim ki eğer iki varsa burada. Şuraya ikiyi koyduğumu düşüneyim. Burada iki var. Acaba diğer elemanlarım neler olabilir? Şuradan seçeceğim. Şimdi bir ve dördüm yok. Çünkü bir ve dört olursa ne dedik? Kesişimde onun da olması gerekiyordu. E, ikiyi oturtturdum zaten. ikim gitsin. Şu üç ve beşi de sileceğim. üç ve beşi de ayrı ayrı inceleyeceğim. iki varken, üç varken, beş varken de inceleyeceğim. Şimdi bunları sildiğim zaman geriye bir, iki, üç, dört, beş elemanım kalıyor. beş elemandan kaçı lazım? üçü lazım. O zaman beşin üçlüsü kadar e, eleman seçiyorum. Bu da ne yapıyor? on yapıyor. Yani içerisinde iki olan K kümesi neymiş? on taneymiş. Aynı şeyi üç için de yapıyorum. İçerisinde üç varsa iki yerine bu sefer üçümü sileceğim. Ne olacak? Yine on tane olacak. beş için yine on tane olacak. Şimdi buradan toplam otuz durum geldi. Ya da bunlar tek tek bulunmaz, beraber bulunabilir. Mesela iki ve üçün beraber bulunduğunu düşünelim. Toplam benim üç tane asalım var ya, bu üç asaldan önce bir tanesi bulunanları yaptım. Şimdi iki tanesinin bulunanlarını yapayım. iki ve üç demeyeyim de iki tane olsun diyeyim. iki tane asal, iki üç olabilir, üç beş olabilir, iki beş olabilir. Hangileri olduğunu bilmiyorum. O yüzden diyorum ki asallardan iki tanesini seçeyim. Bu sefer kalanlardan, asallardan ikisini şuraya oturtturduğumuzu düşünün. Geriye iki tane seçmem gerekecek. Geriye kaç tane kaldı? Yine geriye kalan bu beş taneden iki tanesini seçiyorum. Evet. Bu ne yapar? üç çarpı ondan otuz da buradan gelecek. üç asalın üçünün gelme durumu da var. Yani iki, üç, beş beraber de gelebilir. O yüzden üç asalın üçünü seçiyorum. Bunun yanına yine beş taneden bir tane seçiyorum. Çünkü toplam dört tane yerimi dolduracağım. Buradan da ne yaptı? beş yaptı. Bunların hepsini şimdi topluyorum. otuz var. otuz daha altmış, beş daha altmış beş. Burada cevap anahtarında elli beş diyordu. Bunu altmış beş olarak düşünebilirsiniz. O yüzden şuraya altmış beş yapıp bunu işaretliyorum. Tamam mı? Evet, bu soru da böyleydi. Geçelim diğer sorumuza. Şuradan silelim. Silmeden yine geçemiyorum.
Evet, bakalım. Bu sefer maviyle yazalım. Şekilde ayrıtlarından birinin uzunluğu x eksi bir birim olan küp şeklinde bir cisim verilmiştir. Buna göre hangisi doğru olabilir demiş. Küpün hacmini veren ifade bu ise e, bu buna eşittir, sıfıra eşittir diyor. Bir kere küpün hacmi neydi? üç tane ayrıtının birbiriyle çarpımıydı. Burada zaten küp olduğu için a küp diyeceğim. Yani x eksi birin kübü olmuş olacak. X eksi birin direkt kübünü alalım. Ne yapıyorduk? Birincinin kübü eksi ikisinin çarpıyorduk. Önce başına üç koyuyorduk. üç x kare çarpı ikinci diyorduk. Artı üç çarpı birinci çarpı ikincinin karesi diyorduk. Eksi sondakinin kübü diyorduk. birin kübü ne yapar? bir yapar. Bakın eksi artı eksi diye gitmesi gerekiyor zaten. Şimdi ben bunu düzenliyorum. X küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir. Tamam. Küpümüzün hacmi bu. Hacmini veren ifade buysa demiş. O zaman x küpün katsayısı kaç? bir. Yani a buradan birmiş. B x karenin katsayısı, x karenin katsayısı eksi üç. C x'imin katsayısı o da üç. D de buradan eksi bir. Hemen burada yerine koyalım bakalım sıfır yapacak mı? A'mız bir. iki B diyor yani eksi altı. üç C artı dokuz. dört D yani eksi dört. Artıları toplarsam on yapıyor. Eksileri toplarsam on yapıyor. O zaman birbirinden çıkardığım zaman sıfır yapıyor. Birinci öncülüm doğru olmuş oldu. X beş birim olduğunda cismin hacmi yüz yirmi beş birim küptür. X yerine beş yazarsam beş eksi birden bir kenarım dört olmuş olur. Kübünü bulmak için de dördün kübünü alırım. Yani dördün kübü de altmış dörttür. yüz yirmi beş yanlış olmuş oldu. Küpün tamamı yedi birim küp su alıyorsa bu ifade yediye eşittir diyor. Yani küpün hacmi yedi ise demek istiyor. O zaman burayı ben yediye eşitlersem ki hacmi hani buydu ya. yediye eşitlersem bu ifade yediye eşit midir bakıyorum. Ee, x küp x küp eksi üç kare üç x kare eksi üç x kare üç x üç x. Burada eksi bir var. Burada artı bir var bakın. O yüzden bu yediye eşit olmuyor. Bu da yanlış olmuş oldu. Yani sadece bir oldu bizim doğru ifademiz. Geçelim. Şey nereye gitti kalemimiz? Heh. üç, dörtte miyiz? Evet, eşitliği veriliyorsa x buradan nedir? Burada fark ettiyseniz üçün azalan kuvvetlerine göre gitmiş bakın. Bir de yanında şeyler var. Burada sekizin sıfırlısı var. sekizin sıfırlısı bir ya, onu yazmamış. sekizin sıfırlısı, sekizin birlisi böyle gitmiş. Şimdi biz ne yapıyorduk? X'in azalan kuvvetlerine göre açtıysa hani işte x artı bir şeyin mesela bir şeyinci kuvveti diyorduk ya. Şu kuvvet sekiz ise sekizin sıfırı, sekizin biri, sekizin ikilisi diye katsayılarımızı yazıyorduk. Demek ki burada da sekizin e, kombinasyonları şeklinde gittiği için benim kuvvetim sekiz olacak.
X'in azalan kuvvetlerine göre yazdığım zaman buraya hemen x'lerim geliyordu. Azalarak gidiyordu. Burada da üçün azalan kuvvetleri olduğu için demek ki üç olacak. üç artı hemen bunun yanındaki ifademizde buraya yazıyorduk. İşte x üzeri sekiz çarpı y üzeri sıfır diyorduk mesela. Burada ne var? Hep bakın bunların yanı boş. O zaman bunların yanında aslında birin kuvvetleri var. Tamam mı? Yani üç artı birin sekizinci kuvvetinin açılımı olacak bu ifadem. Yalnız bakıyorum en sonda ne olması gerekiyordu? sekizin sekizlisi olması gerekiyordu. Var mı burada sekizin sekizlisi? Yok. sekizin sekizlisi de birdir zaten. Şu eksi biri ben sol tarafa artı bir diye gönderirsem bu ifadem komple üç artı birin sekizinci kuvvetinin açılımı olmuş olacak. Yani dört üzeri sekize eşit olmuş olacak. O zaman bunu ben gönderdim. Sol taraf dört üzeri sekiz oldu. Sağ tarafta ne kaldı? dört üzeri dört x kaldı. E burada altlarım aynıysa üstlerim de aynı olmalı. Eşittir dört x, x eşittir iki. Tamam mıdır? Bunu da böyle halletmiş olduk. Alttaki sorumuza hemen bakalım. X'in azalan kuvvetlerini önce kalemi tabii şey etmek lazım burada. Heh. Azalan kuvvetlerine göre açılımında sabit terim baştan kaçıncı terimdir? Normalde sabit terimi bulurken x gördüğümüz yere sıfır yazıyorduk. Ama x paydamızdaysa sıfır yazamıyorduk. Ne yapıyorduk? Şu ifademizi üstel hale getirmeye çalışıyorduk. Bu x iki çarpı x üzeri eksi ikidir. Değil mi? Evet. Şimdi yazıyorum. Ne yapıyorduk biz terimleri bulurken? Onun bir şeylisi. Ama neylisi olduğunu bilmiyorum. Terimlerini yazıyorum. üç x küp. Yanındakini de yazıyorum. iki çarpı x üzeri eksi iki. Sonra burası a ise şurası da a'dır diyorduk. Sonra bu a ile şuradakinin toplamı bize onu verecekti. O yüzden buraya on eksi a yazıyorduk. Tamam. Sabit terim olması için x'in e, şeyde ifademizde olmaması gerekiyordu. Açılımda olmaması gerekiyordu. O yüzden x'in kuvvetini sıfıra eşitliyorduk. Ben burada bakıyorum. X'in kuvvetleri ne olacak? X üzeri otuz eksi üç a çarpı e, x üzeri ne olacak? Eksi iki a. Sadece x'leri yazdım. Bakın şu an katsayıları yazmadım. Çarpmada da kuvvetlerimi ben topluyordum. Kuvvetleri toplarsam otuz eksi beş a yapar. Biz x'in kuvvetinin sıfır olmasını istiyoruz. O zaman buraya ben sıfıra eşitlersem a'yı buradan altı bulmuş olurum. Tamamdır. A'yı altı bulduysam hemen şuraları yerleştireceğim. Burası altı, burası dört. O zaman şurası da altı oldu. Bize ne diyordu? Baştan kaçıncı terimdir bu? onun altılısı. Baştan kaçıncı terim olur? Hemen saymaya başlayın. Birinci terim onun sıfırlısıydı. Sıfırlısı, birlisi, ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi, altılısı. Yani o zaman buradan yedinci terim olmuş oluyor. Parmağınızla da sayarsanız zaten göreceksiniz.
Geçiyorum. İfadesinin açılımında x üzeri otuz altı terimin katsayısı kaçtır? Şimdi ben burada x'li terimlere bakacağım ya. Diyorum ki önce şu x'leri bir düşünsem. Şöyle yapayım. Şimdi buradan ne gelir? Elime iki x gelir. Şuradan. Hatta sadece x'i düşüneyim. X gelir. Buradan x'in karesi gelir. X'in karesi. Yanındakinden x'in kübü. X üzeri dört. Kaça kadar gidiyor bu? X üzeri sekize kadar gidiyor. Biz çarpmada kuvvetleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. birden sekize kadar olan sayıların toplamı neydi? sekiz çarpı dokuz bölü iki. Yani n çarpı n artı bir bölü iki. Bu da ne yapar? dört kere dokuz otuz altı yapar. Yani bakın x'in otuz altıncı kuvveti direkt şu hemen ilk e, terimlerin çarpımından gelmiş oluyor. O zaman buradan ikileri de dahil edeceğim artık. Çünkü katsayısını istiyor bizden. E, birincisinde iki üzeri bir gelecek. İkincisinde iki üzeri iki. Onun yanındakinde iki üzeri üç. Gidecek gidecek gidecek. Yine kaça kadar? iki üzeri sekize kadar aynı şey bakın. Burada da iki üzeri otuz altı olacak. Yani benim katsayım iki üzeri otuz altı olacak. Şıklara bakıyorum, var mı böyle bir şey? Şunu düzenlerseniz iki üzeri üç çarpı on ikiden otuz altı yapacak zaten. O zaman cevabım B olmuş olacak. Bakalım öbür sorumuzda ne diyor? Açılımında terimlerin katsayılarından kaç tanesi on beşe tam bölünebilir? Vallahi ben bunu açılım yapmadan göremem. Ne yapacağım? Yani üşenmeyeceğim, açacağım. Şimdi terimlerinin katsayılarından kaçı? O zaman katsayıları bir görmem gerekiyor. yedi tane terim var. altının sıfırlısı. Sadece katsayıları yazayım. altının sıfırlısı ve üçün sıfırı, pardon üç ile ikiyi yazdım. Bu buraya gelecekti ya. Burası sıfır. Burası ne olacak? altı olacak. Tamam mı? Bu birincisi. altının birlisi üç ve iki. Burası bir ise buraya bir yazıyorum. Buraya beş yazıyorum. altının ikilisi üç, iki. Buraya iki yazdım. Buraya dört yazdım. Toplamlar altı yapmalı çünkü. altının üçü üç, iki. Burası üç. Burası üç. altının dördü üç, iki. Burası dört ise burası iki. Ondan sonra altının dördü, altının beşi üç, iki. Burası beş. Burası bir. altının altısı üç, iki, burası altı, burası sıfır. Şimdi bu katsayılardan kaç tanesi on beşe tam bölünür diyor. on beşe bölünmesi için hem üçe hem de beşe bölünmesi gerekiyordu. Buraya bakıyorum. Burası bir çarpı bir çarpı iki gelecek. Bu bölünmüyor. Burada altı var. Bir kere beş var mı? Yok. Buradan beş gelmeyecek. Bu da gitti. Burası beş kere altı otuz ikiye böldüm on beş. Buradan on beş gelecek ki zaten on beş ile bir şey çarparsam bölünür. Burası yirmi. yirminin içerisinde beş var. üç de şuradan gelecek. Bu da bölünür. Ee, bu da aynı şekilde altının ikilisine eşit zaten. Bu da on beş geldiği için bu da oluyor. Buraya bakıyorum. altının beşi altı yapar ama burada beş çarpanım yok. Burada da beş çarpanım yok. O zaman üç tanesinde hem üç hem de beş çarpanım olduğu için on beşe bölünür diyorum.
İfadesinin açılımında x üzeri dört terimin katsayısı kaçtır diyor. Katsayısını soruyor. X üzeri dördü elde etmek için neleri çarparım? Mesela x üzeri bir ile x küpü çarparım. Ya da x üzeri iki ile x üzeri ikiyi çarparım. Böyle terimleri bulmam gerekiyor. Bunu bulalım, bir de bunu bulalım o zaman. Şimdi bakıyorum. E, şura x artı bir. Yandaki x artı ikinin karesi, yani x kare artı dört x artı dört. Ben bunları çarpayım. Çarparsam ne gelecek? X küp artı dört x kare şu ikisinden. Sonracıma artı dört x. Artı bu sefer bir ile bunları çarpıyorum. X kare artı dört x artı dört. E tabi düzenleyelim. Bize bir sürü iş çıktı. dört x kare beş x kare yapar. Buradan dört dört sekiz x mi yapar? sekiz x artı dört. İşlem hatası yapmadıysak bunu çarptığımızda böyle oldu. Bundan da neyi çarpacağım? Şurayı çarpacağım. Küpünü alırken ne yapıyorduk? Birincinin kübü artı üç çarpı birincinin karesi çarpı ikinci diyorduk. Yani üç x kare çarpı ikinci artı üç çarpı birinci çarpı ikincinin karesi yani dokuz artı ikincinin sondakinin kübü. üçün kübünden de yirmi yedi yazayım. Evet. Kalemimi değiştiriyorum. Heh. Ne dedik biz? X üzeri bir ile x küpü çarpacağım. X küple x üzeri bir nerede? X üzeri bir şurada. O zaman bunları çarparsam bakın x üzeri dört geliyormuş. Katsayılarını çarpalım. Buradan yirmi yedi gelecek. yirmi yedi ile biri çarparsam yirmi yedi. Buradan bir yirmi yedi geldi. Artı. Katsayılar toplamını istiyordu ya. E, x kare ile neyi çarpabilirim? Kareli olanı çarpabilirim. Yani şunu. Buradan üç kere üç dokuz, beş kere dokuzdan kırk beş gelecek. Tamam. E, x ile de x küpü çarpacaktım. Yani bu. O zaman buradan sekiz gelecek. dört ile de x üzeri dört varsa onu çarpacağım ama öyle bir şey yok. O zaman bunları toplayalım. yirmi yedi, kırk beşti galiba bu. kırk beş daha ne yapar? altmış yedi, yetmiş iki yapar. yetmiş iki, sekiz daha seksen yapar. Yanlış yapmadıysam, yani işlem hatası yapmadıysam buradan seksen olmuş oldu. Bakalım diğer sorumuza. Pascal üçgeninde satırlardaki sayıların toplamı ikinin kuvvetine eşittir demiş. Bakalım hemen öyle mi? bir varken neye eşitmiş bu? ikinin sıfırıncı kuvvetine. bir, bir, iki, ikinin birinci kuvveti. Bunlar dört yapar. ikinin ikinci kuvveti. Evet, ne güzel böyle gitmiş. Tamam. Buna göre Pascal üçgeninde sayılarının toplamı iki üzeri on olan satırın ortasındaki sayı kaçtır? Ha, şu sayıların toplamı diyor iki üzeri on olacak diyor. E, ortadaki sayı, en ortadaki sayımız nedir diye soruyor bize. E, tamam. Şimdi buradan bir örüntü bulmam gerekiyor benim. Şimdi kuvvetler varsa kuvvetlere bir dikkat edin arkadaşlar. sıfır varken mesela bir tane sayım var. bir varken iki tane sayım var. iki varken üç tane sayım var. Demek ki iki üzeri onda da kuvvetim on ya. Burada on bir tane elemanımın olması gerekiyor. Tamam. Şimdi şu ilk baştaki x artı y'nin kaçıncı kuvveti?
sıfırıncı kuvveti. Burası x artı y'nin birinci kuvveti. Bu x artı y'nin ikinci kuvveti. Bu bu şekilde gidiyor. Ben bunu size niye verdim? Şimdi bak, burada sıfır varken kuvvetim bir tane elemanım varmış. Yani bir tane terimim var. Kuvvetim bir iken iki tane terimim var. Kuvvetim iki iken üç tane terimim var. O zaman on bir tane terimim olmasını istiyorsam benim kuvvetimin on olması gerekir. Yani x artı y'nin onuncu kuvveti gibi bir şey olacak burada. Tamam. E, kuvvetim on sa ben en ortadaki sayıyı nasıl buluyordum? Ortanca terim diyorduk buna hatta. onun yarısı kaç? beş. O zaman onun beşlisini alıyordum. onun beşlisini hesaplarsam en ortadaki sayıyı bulmuş olurum ben. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Buradan iki, üç, altı yapsın hemen. dörde bölelim, dörde bölelim, iki yapsın. beş, beş, iki yapsın. iki kere iki, dört, dört kere dokuz, otuz altı. yedi ile çarparsak altı kere yedi, kırk iki. üç kere yedi, yirmi bir, iki yüz elli iki. Tamam mıdır? Evet. Bakalım diğer soruya. Bakamıyorum. Okum nerede? Heh, tamam. Hmm, iki bin yirmi iki A Y T. Evet, çıkmış sorular. Bunları internetten e, çözen arkadaşlar var. Çıkmış soruların çözümlerine oradan bakabilirsiniz. E, çıkmış soruları çözmüyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda artık olasılık mı olacak, ne olacak, bitireceğiz mi bilmiyorum. Bakalım. Sonraki videoda görüşmek üzere.